Herkese yeniden merhaba. Makyaj nokta com'la yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Bu kez bu videoda yepyeni bir ürün Lancome'un Miracle Cushion'ını sizler için deneyeceğim. Miracle Cushion ilk lansmanı yapıldığı andan itibaren beni çok heyecanlandırdı. Çünkü makyajda yepyeni bir kategori. İlk gördüğümde pudra gibi düşünmüştüm ama kompakt fondötene de benziyor. Ne kompakt fondöten, ne bir pudra, ne de likit fondöten. Yeni bir kategori dediğim gibi likit sünger fondöten. Önce ürünü hemen yakından göstereceğim ve özelliklerinden bahsedeceğim. Cushion'ın bu şekilde aynalı bir dış kapağı var. Şöyle ayna kısmı var ve açtığınızda yine aynalı bölüme ulaşıyorsunuz. İçerisinde uygulama süngeri var. Bunu alıyorum ve bu iç kapağını yeniden kaldırdığımda cushion'la karşılaşıyorum. Ortasındaki sünger yumuşacık, cushion'ın ta kendisi. Şu şekilde ürünü elime alıyorum ve gördüğünüz gibi çok yumuşak, incecik, parlak, ışıltılı güzel bir fondöten. Hemen özelliklerini hızlıca tekrar anlatıyorum. Bir B B krem ve C C krem gibi renk eşitleyici özelliği var. Aynı zamanda görünmez, gözeneklerinizi tıkamıyor. Çok ince, yüzünüzde bir ferahlık hissi bırakıyor. Ee, fondöten kısmı sanki uçuyor ve nemlendirici özelliği kalıyor. dört saate kadar cildi nemlendiriyor. Gerçekten de sağlıkla ışıldıyor cilt. Ee, S P F yirmi sekiz içeriyor, güneş koruması var. U V A ve U V B ışınlarına karşı koruyor. Dediğim gibi çok pratik ama hepsinden önemlisi çok kolay uygulanıyor. Hemen uygulamasını görelim. Süngeri birkaç kere bastırıyorum ve uygulamaya başlıyorum. Kapatıcılığı ayarlanabiliyor. İsterseniz az, isterseniz orta, isterseniz daha yoğun, e, bir şekilde fondöteni uygulayabilirsiniz. Pompon hareketlerle yüzümün ortasından dışarıya doğru yayıyorum. Eğer kapatmak istediğiniz, daha yoğun kapatıcılık istediğiniz bölgeleriniz varsa birazcık daha derin bastırıp ürünü daha fazla alıp sonra oraların üzerine tekrar bu şekilde dokundurabilirsiniz. Kesinlikle gözenekleri kapatmıyor ve sürdüğünüzde çok yoğun nemli bir his bırakıyor. Gerçekten de cilde bir ışıltı veriyor. Şu an cilt tonumu eşitlediğini görebiliyorum. Süngeri bu şekilde kıvırarak burun kenarları, gözlerinizin iç köşeleri gibi veya göz altlarınız gibi daha zor ulaşabileceğiniz yerlere çok daha kolay ürünü uygulayabilirsiniz. Gözaltı morluklarınız eğer benimki gibi ise, e, üzerine concealer'ınızı uygulayabilirsiniz. Concealer'ımı alıyorum ve göz altlarıma uyguluyorum. Normalde cushion zaten çok güzel bir baz oluşturdu. Nemli, nemli bir baz ve concealer'ımı da çok rahat bir şekilde karıştırıp sürmeme olanak sağlıyor.
Mükemmel ten makyajına birazcık ışıltı katmak için çok hafif gözlerimin içerisine şu hafif parlak bej renklerden süreceğim. Şimdi mükemmel ten makyajını tamamlamak için maskaramı uygulayacağım. Çok hafif allık uygulayacağım. Biraz da Lip Lover Gloss. Cildim sağlıklı ve ışıltılı, aynı zamanda da tamamen eşitlenmiş durumda.